Tabii ki e, tüm dünyanın e, yakından takip ettiği, biliyorsunuz e, uzun yıllardır devam eden İsrail'in Filistin'e karşı zulmü ve e, son dönemde e, uluslararası sularda e, Sumud filosuna yapılan haksızca e, saldırılar, oraya yapılan gıda, giyim ve benzeri yardımların engellenmeye çalışılması, oradaki mazlum halka karşı hem e, tüm dünyayı e, dikkatini oraya çekmek adına e, hem de e, Sumud filosuna yapılan e, saldırıyı e, ve e, haksızca e, süren zulmü e, lanetlemek adına bugün tüm Adanalı hemşerilerimizle beraber e, Karataş sahildeyiz. İnşallah e, hava şartları da müsaade ederse e, teknelerle de e, hazırlıklarımızı yaptık. E, Akdeniz sularına açılacağız. İnşallah bu e, mazlumlara yapılan e, Gazze'deki soykırım son bulur. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, ortak bir nokta bulunur ve e, özgür Filistin'e hep beraber kavuşuruz diyor. Sizlere de teşekkür ediyorum.